Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bybit borsasının harika bir etkinliğinden bahsedeceğim. Bu etkinlikle beraber para yatırma, alım satım işlemleri yaparak harika ödüller kazanabiliyorsunuz. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet, etkinliğimizin ana sayfasına girdiğimizde bizleri bu şekilde gayet sade ve şık bir ekran karşılamakta. Yatırma, alım satım yaparak kazanç elde edebileceğinizi yine belirtmişler. Etkinlik 4 Mayıs'a kadar devam ediyor arkadaşlar. Yani katılmanız için önünüzde uzun bir süre bulunuyor. Elinizi hızlı tutarak yarışmaya katılım sağlayabilirsiniz. Bu etkinlikte iPhone 15, iPad Pro, PlayStation 5 ve on binlerce USDT'den fazlasını kazanabiliyorsunuz. Burada hemen katılım butonu bulunmakta. Tıkladığınızda kaydınız hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi kaydım gerçekleşti hızlı bir şekilde. Bu yarışmaya katılmak için arkadaşlar KYC doğrulamasının birinci seviyesini tamamlamanız gerekiyor. Ve bu etkinliğe yeni veya mevcut kullanıcılar katılabiliyor. Herhangi bir ayrım bulunmuyor. Burada bazı görevler var. Bu görevleri tamamladığınızda çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Daha sonrasında bu çekiliş hakkı ile çevir dediğinizde çıkan şeyi kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Örneğin burada kontrol ettiğimizde koşulları sağlayan arkadaşınızı davet ettiğinizde 2 hak kazanıyorsunuz. Başlayına tıkladığınızda bir referans ekranı sizleri karşılayacak. Referans kodunuzla arkadaşınızı davet ederek kazanç elde edebilirsiniz. Daha sonrasında bu çekiliş hakkını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Spot işlem hacminiz 25.000 USDT'nin üzerinde olduğunda bir çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Vadeli işlem hacminiz 50.000 USDT'nin üstünde olduğunda bir çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Yine vadeli işlem hacminiz arttıkça çekiliş hakkınız da artıyor. 10 milyon USDT'lik bir vadeli işlem hacmi oluşturduğunuzda 2 hak kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar son olarak ve tüm haklarınızı gelip buradan kullanabilirsiniz. En alt bölümde hüküm ve koşullara yer vermişler. Az önce de bahsettiğim gibi yalnızca Türkiye'den katılım sağlanabilir ve KYC1'in tamamlanması gerekiyor. Tüm ödüller ilk gelen alır usulüne göre dağıtılacak. Bu yüzden ne kadar hızlı olursanız o kadar iyi olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizlerin de henüz bir Bybit hesabınız yoksa videonun açıklama kısmında bulunan link üzerinden üye olabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.